Kural 5 diyoruz. Ayrışma sorularında değişim sütunu ayrışan miktarı verir. Hemen bir örnek çözelim. Tepkimesi 1 litrelik sabit hacimli kapta 5 mol X2 gazının %20'si ayrışarak gerçekleşiyor. Bakın gençler, ayrışma varsa demek ki başlangıç vardır. Peki kaç mol X2 ile başlatılıyormuş? 5 mol. Ne yapıyoruz? Başlangıçta 5 mol X2 varmış. Ancak X'ten ne yapmaz? Henüz oluşmaz. Peki değişim sütununda katsayıları ölçüsünde azalacaklar. Bakın bunun katsayısı 1 olduğu için eksi x kadar azalmaz mı? Peki burası ürün olduğu için artacak. Kaç x kadar artar? Artı 2x kadar ne yapmaktadır? Artmaktadır. Peki dengede 5 eksi x artı 2x şeklinde maddelerimiz bulunmaktadır. Bakın diyor ki 5 mol x2 gazının %20'si ayrışıyormuş. Peki 5 çarpı 20 bölü 100 dedik. 5'in %20'si 1 mol olmaz mı? Peki bu 1 mol kime eşitti? Kural diyor ki bu nereye eşitmiş? Değişim sütununa. Bakın o zaman benim x'im kaç olmak zorunda? 1 olmak zorundaymış. Peki o zaman tekrar dengede x2'mizin mol sayısı 4 mol olmadı mı? Peki x yerine 1 yazdığımızda x'imiz de 2 mol olmadı mı? Peki neye dikkat etmek zorundaydık? Tepkime kabının hacmine. Bakın 1 litre olduğu için bölsek de bölmesek de bir sorun teşkil etmiyordu. Doğru mu? Peki bölelim. Bölü 1 alışkanlık olsun. Bölü 1. Peki artık KC yazabiliriz. KC ne cinsindendi? Derişim yani molarite cinsindendi. Peki ne yapıyorum? Ürünler bölü girenler. Ürünlerde 2 mol var. 2 molar var. Yalnız neyini aldım? Karesini aldım. Çünkü katsayılar üst olarak yazılırdı. X2'den ne kadar var? X2'den bakalım 4 molar var. 4 üzeri 1'den KC değerimiz 1 olarak ne yapılmaktaymış? Hesaplanmaktaymış. Kural 6 diyoruz. KP hesaplanırken Dalton kısmi basınçlar yasasından yararlanılır. Kısmi basınçlar mol sayılarıyla doğru orantılıdır. Bakın gençler, kısmi basınç ne demek? Bir gaz karışımındaki her bir gazın kendi başına yaptığı basınçtır. Şunu unutmayalım. Kısmi basınçlar toplamı toplam basınca nedir? Eşittir. Örnek diyoruz. Tepkimesi 2 litrelik sabit hacimli kapta 4 mol N2O5 ile başlatılıyor. Bakın anahtar kelime başlattık. O zaman ne dedik? 4 mol bundan var. Bunlardan nedir? Henüz yoktur. Peki katsayıları ölçüsünde azaltacağız bunu. Eksi 2x kadar azaldı girenler olduğu için. Peki ürünler artacaklar. Artı 4x mol artı x mol diyoruz. Peki dengede ne var? 4 eksi 2x artı 4x artı x diyoruz. Bakın gençler, sorunun devamında tepkime dengeye geldiğinde kapta 1 mol O2 gazı bulunuyormuş. O zaman direkt x'imizin değeri 1 olarak hesaplanmadı mı? O zaman dengeyi tekrar yazalım. 2 mol N2O5'ten bulunmakta. 4 mol NO2'den, 1 mol de oksijenden bulunmakta. Peki gençler, kural neydi? Mol sayıları basınçlar ile nasıl orantılıydı? Doğru orantılı. O zaman 2 mol N2O5 2P basınç yaparken 4 mol NO2 4P basınç, 1 mol O2 de P kadarlık kısmi basınç yapar. Kural ne diyordu? Kısmi basınçlar toplamı her zaman toplam basıncı, yani soruda verilen 14 toplam basınç olan 14'e ne olmak zorundaydı? Eşit. Buradan 7P 14 ise P değerimiz kaç olarak hesaplanmaktadır? 2 olarak ne yapılmaktadır? Hesaplanmaktadır. Peki şimdi 2 ise P'miz, o zaman N2O5 4 ATM, NO2'miz 8 ATM, oksijenimiz de 2 ATM olarak ne yapıldı? Hesaplandı. Peki gençler, KP yazılırken şunu unutmayalım. KP sadece gazlara göre yazılır, doğru mu? Peki normal KP'yi yazalım yine. Ürünler bölü girenler şeklinde yazacağız. Peki ürünlerde kaç ATM oksijen var? 2. 2 üzeri 1 diyoruz. Katsayısı 1. Aynı derişim gibi yazıyoruz. Peki NO2 ne kadarmış? 8 ATM üzeri 4 diyoruz. Peki girenlerde 4 ATM N2O5 var. Bunun da nesini almak zorundayız? Karesini almak zorundayız. Grafik sorularında harcanan ve oluşan miktarlar başa tepkime katsayısı olarak yazılarak tepkime denklemi ne yapar diyoruz? Belirlenir diyoruz. Şimdi bir örnek çözelim. Bakın grafiği incelediğimiz zaman X, Z, Y maddelerinin zamanla molaritelerindeki değişim gösterilmiştir. Peki gençler, girenlerin miktarları zamanla ne yapmak zorundadır? Azalmak zorundadır. Peki grafikte kimler azalmış? X ve Y. O zaman ne diyorum? X ve Y girenler kısmındadır. Peki denge tepkimesi olduğu için tepkime okumuz ne olmak zorunda? Ters sinir olmak zorunda. Peki Z arttığı için ne kısmında olmak zorunda? Ürünler kısmında olmak zorundadır. Peki bakalım. X 4 molardan 3 molara düşmüş. Ne kadar harcanmış? 1. Katsayı olarak ne yapılırdı? Yazılırdı. Peki Y'ye baktığımız zaman 4 molardan 1 molara düştüğü için ne kadar harcanmış? 3 harcanmış. 3 katsayı olarak yazılır. Peki Z'ye baktığımız zaman ilk başta yokmuş. Ne kadar oluşmuş? 2 kadar. Peki artık molarite olduğu için ben KC yazabilir miyim? Peki ben KC'yi nasıl yazıyordum? Ürünler bölü girenler. Ne yapıyorum? Z'nin molaritesi yalnız katsayılar üst olarak yazılırdı, karesi.
X'in molaritesinin birinci kuvveti çarpı Y'nin nesi? Küpü. Bakın gençler, grafik sorularında yapılan en büyük hata şudur. Z'ye bakalım. Z başlangıçta 0'mış. Değişim yaşamış. Dengeye gelmiş 2. O zaman ne yapacağım? 2'nin karesi yazabiliriz. Peki X'e bakalım. Bakın gençler, X yerine harcanan miktarı yazmıyoruz 1 olarak. Yapılan en büyük hata bu. Ne yapmak zorundayız? Bakın bizim denge sorularında başlangıç, değişim dengemiz vardı. Biz KC'yi neye göre yazardık? Denge miktarlarına göre yazardık. Peki 4'müş başlangıçta, 1 azalmış, dengede ne kadar var? 3. O zaman ben X yerine 3 yazmak zorundayım. Peki Y'ye bakalım. Y'de başlangıçta 4'müş, 3 harcanmış, dengede ne kadar Y var? 1Y var. O zaman ne diyorum? 1'in küpü.